Gemiş Mahallesi'ndeyiz. Buranın özel, kendine özel bir yemeği varmış. Topaç. Topaç da topaç.
Topça.
Topça.
Topça. Topça.
Buranın kendine özgü bir yemeği varmış. Topça. Topça aşağı, topça yukarı. Dedim artık yapın da ablalar yiyelim. Onlar da beni kırmadılar. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Ne haber ablacığım?
İyi, iyi.
Ne güzel yüzün var senin öyle, cildin pırıl pırıl parlıyor, almor yanıyorsun kız. <laughs> Kıskandım vallahi. Maşallah sana. Ablacığım sana da selam.
Ben duymuyorum, ben duymuyorum.
Kulağı az duyuyor onu.
Bu değil.
Kulağı duyuyor.
Ya ama anladı benim ona konuştuğumu. Aynen.
Anlıyor da o kadarlık. Ağzına bakıyor dudağından ama.
Ha.
Ha, dudak okuyor. O da güzel bir yetenek ama. Ben de çok severim dudak okumayı. Bütün dedikoduları öğrenirim karşıdan bakınca. Aynen. Abla önce senin adını alalım biz.
Vesile.
Vesile abla. Ablanın adı ne?
Dursun.
Dursun. Şimdi Vesile abla, bu yemek nasıl yapılır?
Önce iki tane soğan katarık.
Tamam. Ama şimdi kaç kişiye 2 soğan?
Soğanı 1 kilo.
50 kişiye de 2 soğan mı koyacağım?
1 kilo kıymaya.
1 kilo kıymaya 2 tane soğan.
O var.
Evet.
Sonra bulgurunu bunu karıştıracağız, döveceğiz. Bulgurunu katacağız.
Nasıl döveceğiz?
İşte taşı var.
Daşla. Ayrı daşı var.
Ha.
Taşı var. Onunla döveceğiz.
Aa.
Bulguru katacağız. Hepsini karıştırıp baharatlarını katıp epey uğraşıp ondan geri şeyde ateşte
Nasıl pişireceğiz? Mangalda. Oh, çok da severim vallahi. Ekip de acıktı, ben de acıktım.
mangal.
Hadi o zaman başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Soğanı rendeliyoruz.
Evet.
Peki bu et çok yağlı değil mi Vesile abla?
Değil. Bunu öyle böyle tatlı olur. Öte türlü kuru olur.
Güzel olur öyle.
Boğazınız alır.
Ha, kuru olur tabii mangalda olacağı için. Peki bu bulgur ince bulgur mu?
Öngü şey göce o.
Önce
O göce, bu bulgur.
Ne? Bu yarma mı?
Ha, göce öngü. Biz göce deriz.
Göce ne buğdayı?
Buğdayın yarması.
Ha, biz yarma diyoruz buna.
Ha.
Ay bir içli köfteler yapıyoruz bununla. Of diyorum, çok lezzetli olur. Evet, şimdi eti koyuyoruz.
Evet.
Oh, baharatlar. Bu ne baharatı kız?
Baharatlarını katacağız. Biber.
Ne biberi? Bu sapsarı. Pul biber mi?
Karabiber.
Karabiber o biber
Şu karabiber, bu kırmızı biberi dövüyor.
Ama bu kırmızı biber demeye bir işaret lazım.
katacağım ben.
Bu sarı.
Biber.
Niye sarı?
Dövmesi öyle ünlü. Yaşlı ünlü.
Ha, sarı biber mi dövdünüz?
Dövdük dövdük evet.
Ha, olabilir. Göz kararı tuz.
Tuz.
Senin ellerin niye kınalı Vesile abla?
Düğün oldu ondan. <laughs> Düğünden kınaladık.
Ha. Oh ne güzel. Baksana Dursun abla da altınları doldurmuş vallahi.
Genç.
Az değil.
O genç daha. O koyun kuzu satıyor takını.
Ne alakası var, genç yaşlısı mı var bunun? Parası olan takar gösterir Vesile abla, ha?
Koyun kuzu satıyorlar.
Koyunları kuzuları mı var? Bilezikler vallahi bak, burmalar. Bu Adana burması mıydı kız? Ne burmasıydı bu?
Bilmez o fazla.
Trabzon burması ama bu bildiğin şey kelle diyorlar ya, o kelle işte bu kelle. <laughs> Evet, yarmayı ne kadar koyduk Vesile abla?
Yiyorum. 100 gram.
1 kilo ete.
1 kilo ete 100 gram.
Tamam.
Yarım kilo da bulgur kadar.
Yarım kilo da bulgur.
Evet.
Aa, şimdi bunu dövecek misiniz böyle?
Ondan sonra yumruklayacağız. Böyle döveceğiz, emiştireceğiz birbirine.
He.
Ondan sonra yumruklayıp bunu yapar elimizde. Evet, aç.
Peki o taş temiz mi?
Temiz canım.
Temiz onunla.
Yıkanık o. Sen batık mı sandın?
Ya ne bileyim, hani taşı nasıl yıkıyorsunuz peki? Et olmuyor mu?
Yok. Önce bu iş bitti mi diyor sabunlar tertemiz kurular koyarız buraya.
Durular mı koyarsınız? Ha.
Suda suda.
E buna salça malça hiçbir şey girmiyor mu?
Girmiyor buna giren değil o ayrı.
Ha. Ama bu Dursun abla da bayağı marifetli ha, baksana.
Güçlüce maşallah o güçlü.
Güçlü aynen. Vesile ablam söylesene, Dursun erkek ismi değil mi? Niye kızcağızın adını Dursun koymuşlar?
Önceden kaç tane oldu çocukları bilmiyor adını Dursun koymuşlar Dursun diye.
Ha, yeter artık diye.
Evet.
<laughs> Senin neyin oluyor?
Biz onu uzattık böyle komşu olduk yine de.
Ha, ama maşallah her şeyini biliyorsun.
Biliyor ki ama aynı köydeyiz ya.
Ha. Bu muşambayı nereden buldunuz?
<laughs> Kendimizin vardı. Tenikenin işi bu şey geçmesin diye muşamba diye.
Ha. O muşambayı yıkıyor musunuz yoksa saklıyorsunuz?
Tabii canım yıkanmaz mı? He.
Misafir geliyor bak, sıçradı vallahi. Mis gibisin hayatım, şu cildin güzelliğine bak.
Çalışacak.
Bebek gibi. Almor yanıyor kadın vallahi. Cildine nasıl baktın Vesile abla?
Sabunla. Sade sabun.
Sadece sabun mu?
Evet.
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Oo, krem de mi yok?
Krem de yok.
Hiç.
Hiçbir şey. Boya da yok.
Tövbe, makyaj da yok.
Krem de yok. Yok hiçbir şeyimiz yok.
E peki ben böyle her gün makyaj yapıyorum, benim halim ne olacak Vesile anne?
Kocadan çok çirkin olur. <laughs> Bizim yaşımızda
<laughs>
cildini bozar en güzel.
Evet, makyaj gerçekten cildini bozar.
Bozar mı?
Evet.
Sen de geleceğe yatırım yapıyorsun sanki.
Evet.
Makyaj yapacak mısın?
Hayır.
Ay bunların cildi vallahi çok güzel. Havasından mı acaba?
Bizim köylüden öyle olur. Köylü oldu.
Niye öyle oluyor?
Havamızdan hava.
Havadan mı?
Evet.
O kız olmadı o da, onlar diri diri döv biraz daha.
Çoğumuzda yoktur sadece. Oldu mu diye bakıyor, oldu mu diye.
Aman bakacak bir tuzuna bakalım bir. Alamazsan
Tuzu nasıl ki?
Ha, bu denemeymiş.
Bitsin orada.
Neyse biz cilde dönelim.
Ha.
Şimdi bu kızcağızın da cildi çok güzel. Bak tamam çocuk ama yani ergenlik çağında mis gibi ne sivilceli bir şey. Maşallah kızıma benim. Gel öpeyim bir kere. Oh. Şimdi bunun adı bezdirme mi oldu?
Bezdirme. Evet, bezdirme.
Bunun topça kısmı nasıl oluyor peki?
Verdirme oluyor. Topta sen hindi öyle olacak işte.
Topça böyle olur.
Eskiden düğünlerde çok mu yapıyordunuz?
Çok.
Böyle topta olacak. Öteki bezdirme olacak bunu.
İşte şu şekil olur.
Ha.
Suyu kaynatınca pişireceksin bunu ama su kaynamadan katılmaz bu.
Olur. Suyu kaynayacak içine. Ha.
Su kaynayacak öyle.
Ha,
Bu ateşte o suda.
Suda pişecek.
Ha, su kaynatacaksın.
Salçalı suda filan.
Onu da edersin, sade suda da pişirsin.
Ha.
Bu bildiğimiz bizim köfte içine bulgurla yarma koydun aşkım.
İkisi. İşte bizimki böyle. Siz köfte dersiniz, biz
Ha, onu.
Ha.
Topça.
topça bezdirme.
Bu bulgursuz olmuyor ama değil mi?
Yalnız olmuyor.
Peki kim pişirecek bunları şimdi Vesile abla?
Savaş pişirsin bunları.
Savaş kim?
Savaş neredesin?
Hazır hanımlar bu kadar yaptılar, uğraştılar.
Tamam. Savaş pişirirken de ona da
Ben de gideyim mangalın başında hem pişireyim, hem sohbet edeyim, hem de yiyeyim. Hadi o zaman. Topçalar hazır. Bana da mangalın başında pişirip tatlı tatlı yemek düşer. Savaş abim de pişirecek, öyle mi?
Evet.
Ne haber abi, iyi misin?
İyidir Allah'a şükür. Siz iyisiniz. Hoş geldiniz.
Vallahi muhabbete dalmadan hoş bulduk abi. Şunları bir at da yiyelim, karnım aç vallahi ya.
Yapayım.
Sen ne iş yapıyorsun abi?
Benim hayvanlar var.
Ha, mangalcı başı değilsin yani.
Yok.
Abi hayvanlar kaç tane?
10 tane.
10 tane.
Evet.
Ha, 10 tane hayvan. Büyük baş mı?
Küçük.
Ha, küçük.
Bana yetiyor.
Sana yetiyor. Peki onların sütünü yoğurdunu satıyor musun?
Yok, satmıyorum.
Ne?
Kendime anca yetiyor.
Sen neyle geçiniyorsun?
Benim emeklilik var.
Maşallah burada herkes emekli genç yaşta ya.
Ya burada göl var bizim burada. Maden.
Bu mangal yanmasın da Savaş abi.
Yanmaz yanmaz.
Vallahi ben bunu yemeden gidersem ölürüm.
Çok hızlıdır ben. Altı çok kuvvetli.
Aynen, bayağı da ateş koymuşsun vallahi. Sen böyle otursana abi, gel hem oturalım. Sen bunu bana ver.
Buyurun.
Ben yemekle ilgilenirim abi. Ağzım sulandı bile vallahi. Sen evli misin?
Evlidirim.
Hanım?
Hanım evde kaldı. Film seyrediyor.
Ha. <laughs> Savaş abi şimdi o film seyrediyor. Sen de film çekiyorsun yani.
Evet. Aslan payı bu.
Herhalde. Sen film çekiyorsun, daha havalısın.
Evet. Ne mutlu.
Haberi var mı?
Yok.
Kıskanır mı?
Vallahi bilemeyeceğim. Bu dağlar kömür gidiyor her gün ömür.
Ya doğru söylüyorsun.
Yapacak bir şey yok.
Vallahi.
Ya.
Hanımdan memnun musun?
He, memnun olup ne edecek? Memnunum tabii.
<laughs>
Eşeğin yavrusu sıpa dedik, terbiyesiz sopa dedik, aldık.
Aa, çok ayıp ama gerçekten şu anda kadına ayıp oluyor yani.
Yok ya. Bu mani mani bu.
Mani de yani şimdi.
Durmasın.
Ay yenge duyuyor hepsini vallahi.
Hani görüntü yok ki.
Nasıl görüntü yok, çekiyor işte.
Hani orada görmüyor ki o.
Programı izleyecek. Adı ne?
Hanımın mı?
Evet.
Hatice.
Hatice ablacığım, her pazar öğlen 11.30'da Bahar Kapıda programında Savaş abinin bu gaflarını duymanı istiyorum. Lütfen <laughs> rica ediyorum. Ben de dost muyum düşman mıyım ya, değil mi Savaş abi?
Vallahi senin gibi dostum olursa düşmana gerek yok. Hapı yuttuk biz.
Hayatın nasıl geçiyor Savaş abi? Hep böyle eğlenceli misin?
Tabii. Aynı Kemal Sunal gibi.
Ya.
Evet.
Ne yapıyorsun mesela, taklit yapar mısın?
Yaparız. Şarkı olabilir.
Hadi söyle abi. Ben de şarkıcıyım abi, biliyor musun?
Sen de mi?
He vallahi. Şarkı söylüyorum.
Dünyamın karanlığı yoksa ben mi görmüyorum? Yaşamak azap oldu, sürünüyor, ölmüyorum. Akşam güneşi aşıyor, yine dertlerim başlıyor. Ufuktaki kızıl grup yüreğimin ateşliyor. Akşam güneşi aşıyor, yine dertlerim başlıyor. Ufuktaki kızıl grup yüreğimin ateşliyor. Yüreğimin ateşliyor.
Bravo! Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Ay bir anda şaşırdım ya. Ne yanık sesin varmış ya Savaş abi.
Ferdi, ben
Ferdi Tayfur.
şu yana ben sanatçı diye gittim. Elin adamı çoban etti.
Niye?
Niyesim var? Hemen oluvereyim mi çoban şey sanatçı?
Öyle o bu işte.
Sal don deneyine sür babam sür. Bana müsaade bu kadar fasıl gideve kasıl dedim.
<laughs>
Yapamam.
Nasıl yani? Sen gittin şarkı mı söyledin?
Şarkıcı diye götürdü bura düğüne gelmiş. Burdurlu. Sanatçı biliyor musun onu?
Bilmiyorum. Ne yaptı?
Türk halk müzik sanatçısı.
Bilmiyorum abi, ne yaptı onu anlat.
Ya ben bura düğüne gelmiş.
Kandırdı mı seni?
Yok kandırma yok.
Ne yaptı?
Hoşuma gitti sesin dedi. Gittik. Ora vardık baktım inekleri salıvırdı. Sürü babam sürü. Olmaz bu iş dedim. Ben nereye geldim ne gördüm.
Aa.
He.
<laughs>
Yapacak iş yok dedim ben gidiyorum.
Ama bir şey söyleyeceğim. Adam sana kime şarkı söyleyeceğini söyledi mi?
Evet.
Ne dedi?
Seni sanatçı edeceğim dedi.
Tamam, o da inekleri sanatçı etmiş işte.
Abo olmaz. Evde de var sanatçı söyleyecek olacağım ineklere. Ne yapayım?
Yani hani o hayvanların da müzik dinleme hakkı yok mu bu dünyada Savaş abi?
Var da canım benim seçti bu gemişte. Olmaz kabul etmeyeyim ben onu.
Ay çok tatlı ya. Canım benim sor.
Tahtalıkta kalbırı yemedim gurguru yaz geldi gördün mü hedine bulguru?
He
Yağmur yağmayınca bulgur olur mu? İşte olmuyor.
Olmaz vallahi, doğru söylüyorsun.
Ben ne yapayım?
Bu iş şans meselesi, kader meselesi. Bak senin sesin Ferdi Tayfur'dan farksız. Onun gibi söyledin.
Olmuyor. Öyle.
Hadi bir tane daha söyle böyle yanık yanık böyle ciğerden. Seni şimdi var ya böyle can kulağıyla herkes dinliyor.
Efkarlıyım bugün yine, gurbet elde akşam oldu. Efkarlıyım bugün yine, gurbet elde akşam oldu. İçip küstüm kaderime, ayrılık oldu.
Anam yok ki derdim bilsin, yarim yok göz yaşım silsin. Kalmışım gurbet ellerde, yalnızım şimdi. Öf! Anam yok ki dertlerim bilsin, bacım yok göz yaşım silsin. Kalmışım gurbet ellerde anam, yalnızım şimdi. Bağrıma taş basıyorum gurbet ellerde. Anam yok derdimi bilsin, yarim yok göz yaşım silsin. Kalmışım gurbet ellerde, yalnızım anam şimdi. Anam yok ki derdim bilsin, başlarımda yarım yok ki derdimi bilsin. Kaldım yalan dünya, senin derdin çok.
Vah vah. Ağzına sağlık. Abi şimdi sana bir teklif gelse, sahneye gel çık seni sanatçı yapacağım deseler ne dersin?
Estağfurullah. Bırakmam.
Gider misin?
Hayır. Bu saatten sonra ya soğan alıyor ya iş olmaz.
Ne alakası var ya? Olur mu?
Olur mu be?
Bu işlerin zamanı olmaz.
Olmaz. Ben Hatice'yi koyup gitmem evde.
He, Hatice'yi <laughs> Tamam o zaman bak şimdi Hatice'nin gönlünü de aldın.
Olmaz. Yanlışlık olur o zaman. Evet, teşekkürler.
Şimdi Hatice'yi bırakıp da gidilir mi yani?
<laughs> Bakacağız.
Gidilmez. Ay köfteleri yakacağız vallahi. Şarkı türkü deyince yemekle aram biraz iyidir.
Yapma. Onu bana bırak, ben yapayım. Sen de bu ver.
Al abi. Ver artık herkes işini yapsın abi, değil mi?
Buyur. Evet. Bu pişti zaten.
<laughs> Ben de bir Ferdi Tayfur söyleyebilir miyim abi?
Tabii buyurun.
Müsaaden var mı? İznin var mı?
Tabii tabii tabii.
Peki abi. Ne kadar çok aşka intizar eden, kimi çok seviliyor, kimi yoksun sevgiden.
Sen orada, ben burada, bir şey gelmez elimizden.
Sen orada,
Sen orada, ben burada, bir şey gelmez elimizden. De özledim ben de, min var şu aleminde.
ben de özledim, resmin var şu an elimde. Sana koşmak isterim, derman yok dizlerimde. Ben de özledim, ben de resmin var. <laughs> Vallahi hem orkestra hem sanatçı.
Evet.
Kim seni işe çağırsa vallahi işi ucuza çıkartır.
Yanım. Nerede beleş oraya yerleş.
Vallahi Savaş abi. Halay malay biliyor musun, oyun moyun?
Bilmem mi?
Ya burada hangi oyunlar meşhur?
Burada tavas oyunu.
Davas mı? Halay mı?
Cemile'min geçtiği dağlar.
Ha, onu söyledim. Şu davaz oyunu bir göstersene abi nasıl.
Böyle hoplayıp zıplayıp gideyim. Teke zortlatması gibi.
Ya ama şimdi sen burada hoplama, bunlar toz olmasın. Biz bunu yedikten sonra şu köşede bir hoplayalım birlikte.
Yavaş edik ya.
Bana da öğret, olur mu?
Hop. Tamam oğlum.
Kaydır kupak Cemilem, nasıl nasıl edeyim biz bu işi.
Nasıl nasıl edelim biz bu işi.
Ama bir şey söyleyeceğim, bizim ekip aç. Sen böyle az az koyuyorsun buraları, böyle bir dizi ver abi.
Tamam.
Benim ekip 10 kişi tabii.
Harekete geçerim ben hemen.
Harekete geçelim. Baksana.
Yarenlikten oldu o.
Ekip aç.
Yaparız.
Ya ekibi bahane etmiyorum vallahi, bak yönetmen diyor ekibi bahane ediyorsun <laughs> diye ama ağzım sulandı, evet bunu yemem lazım.
Buyur buradan al. Burası pişmiştir.
Bir tadına bakayım bari.
Buyurun, tadı sizde.
Bismillahirrahmanirrahim.
Afiyet olsun. Az kevremiş mi?
Ama bir şey diyeceğim. Ben bunu yedikten sonra zaten bir tavas oynamam lazım ki eriteyim. Başka türlü bu erimez.
Tabi tabi. O da olur.
Ama bunlar çok sert dışı. Niye?
Ya kurudu. O hemen oradan çıktı mı hemen olması lazım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.